Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Kedi Sucuğunuz kanalıma hoş geldiniz canlarım. Sefalar getirdiniz. Hepinize izlerken hayırlı sabahlar, hayırlı akşamlar, hangi saatte izlerseniz. Ben gördüğünüz gibi canlarım hazırlığımı yaptım. Şurada oklavalarım hazır. Unumu, yumurtamı, suyumu, tuzumu aldım. Bıçağım burada. Bir de üstüne yufkalarımı serecek olduğum bezimi de temiz güzel böyle yere serip üstüne koyacağım. Şimdi anlamışsınızdır ne yapacağımı. Sizlerle beraber su böreği yapacağız. Siparişlerimize canlarım başlayalım. Bunlar sipariş su böreklerimiz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım. Su, un, tuz ve yumurtamız var. 12 tane yumurta kırdım buraya canlarım. 2 tepsilik su böreğini bir yoğuracağım. 2 tepsilik bir yoğuracağım. 4 tepsi inşallah başarabileceğim su böreği yapacağım sizlerle. Bir tepsiye 6 yumurta koyuyorum ben. Fırın tepsisine bu arada, büyük fırın tepsisine. Yarım çay bardağı su, 6 yumurta, aldığı kadar un, çok sert olmayacak tuz. Göz kararı tuzumuz var. Ama ben 2 tepsi yapacak olduğum için 12 yumurta, 1 çay bardağı ılık su, göz kararı tuz, bir de unumuz az az ekleyeceğiz. Ellerimi güzel yıkadım. Şimdi Bismillah diyelim, tekrardan su böreğimize başlayalım. Ne oldu?
O rahatsız etmesin seni.
Yok, etmez. Hadi bakalım canlarım. Yumurtalarımı ben buraya kırdım. Şöyle azar azar şimdi suyunu da deme dökeyim şöyle.
Doğru. Zaten o kolundan yorulmayacaksın.
Yumurtalarımızı çırpsak da olur ama ben çırpmadım. Zaten katacağım bunu az az unla beraber. Şöyle. Şimdi unumuzun üstüne tuzumuzu koyalım. Şöyle göz kararı canlarım. Size bu çok dökülüyor olabilir ama yani 2 tepsiye 1,5 yemek kaşığı tuz. Çünkü içinin peyniri de olacak. Suyuna da tuz atacağız ya. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle. Az az. Yumurtasını da çırpabilirsiniz daha önceden. Bazen çırpıyorum, bazen çırpmıyorum. İsteğinize göre. Yumurtamız da canlarım iyi yumurtadan, kaliteli yumurtadan. Şöyle eşim çekerse
Çekiyorum yakından.
şöyle görebilir, sapsarı gördüğünüz gibi. Yani herhangi bir yumurtadan da yapabilirsiniz ama bundan daha güzel oluyor. Ne yaparsanız yapın bu arada, bu yumurta olduğu için içinde fazlasıyla elinize yapışacak bir hamur olacak. Ne yaparsanız yapın. O yüzden canlarım şöyle ele yapışan bir hamur olacak. Masaya yapışacak. Bundan kaçış yok. Çünkü gördüğünüz gibi hemen hemen sade yumurtadan yapıyoruz bunu. Biraz yumuşak yoğuracağız. Çünkü açması biraz zor bir hamur oluyor. Şöyle.
Her zamanki tarifim, ben bu tariften çok memnunum. Sabaha çok var, başaracağız inşallah beraber. Tabii ki 4 tepsiyi de açarken <laughs> sizlere çekmeyeceğim. <laughs> Ara ara. Bir 7-8 saatimizi alır bu. Öyle kolay değil canlarım. Bunlar tek tek yapılıp, açılıp, tek tek haşlanacaklar, tepsiye dizilecekler ve tek başımayım. Erdoğan da birazdan çıkacak. Çıkmasa da bana bir şeysi yok. Ben kendim yapmak zorundayım. Bunda yardımlık bir şey yok.
Yani ne yapalım? Hamur yoğuramıyoruz. Açmasını da beceremiyoruz.
Şöyle ben açarım zaten. Seviyorum açmayı. Önemli olan canlarım bunu güzel yoğurmak ve birazcık yumuşak bırakabilmek. Şöyle, o yüzden de unumuzu az az ekliyoruz içine. Şöyle. Hani hamurdan elimiz çıksın deriz ya. Bundan pek çıkmıyor maalesef. Şöyle. Bundan 14 ya da 18 beze yapacağım canlarım. Onun için ben tepsilerimin büyüklüğünü bildiğim için fırın tepsilerim benim bayağı büyük. Eski fırınımın tepsileri küçüktü. Bu bayağı büyük. Ona göre yapacağım. Çok da kalın olmayacak, çok da ince olmayacak. 9-9 koyan da var tepsiye. 8-8 koyan da var. Ben çünkü kararını biliyorum tepsimin. Ona göre canlarım yapacağım. Buna daha un koymayacağım değerli takipçilerim. Şimdi ben bunu biraz yoğurayım. Ondan sonra gene görüşürüz. Evet değerli takipçilerimiz, şöyle bayağı ben hamurumu bir 15-20 dakika yoğurdum gerçekten. Bak gene de yapışıyor masamıza. Yani yapışacak, bundan kaçış yok diyorum ya. Yapışmasın diye sakın uğraşmayın. Bu sefer hamurunuz çok sert olur. O zaman da açamazsınız. Şöyle bak. Şöyle. Normal yani, masaya yapışması normal. Şöyle şöyle bezelerimizi alacağız. Bu büyüklük yeter. O kadar güzel yoğurdum ki canlarım, içi göz göz oldu hamurun. Öyle göz göz olduğu zaman demek ki hamurunuz güzel yoğrulmuştur.
Bakalım kaç tane çıkacak. Şöyle size göstereyim yakından. Buradan görüyor mu?
Ha, bir saniye.
Bakın hamurumuzun içine canlar.
Evet.
Şöyle göz göz olacak. Demek ki hamurunuzu çok güzel yoğurdunuz. Fazla da olmuş olabilir. Yumurtalarım biraz büyüktü çünkü. Olsun, öbür tepsilerime katarım. Devam ederim yani. Benim için daha iyi olur. Evet. Şöyle 1, 2, 3, 4, 8, 12, dur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tam oldu. Şöyle canlarım, şimdi bunları beze yapacağım. Şöyle masamın diğer ucuna koyacağım. Şöyle biraz uzağa koyayım, açarken beni yormasın. Kenardan altına hemen birazcık un koyup canlarım şöyle. <clears throat> O zaman ben bezelerimi yapayım, görüşürüz.
Evet. Benim hatun açmaya başladı.
Evet canlarım, hamurlarımızı beze yaptık. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Hamurlarımızı tabii ki biraz dinlense daha güzel olur. Ama ben ilk bir taneden başlamak istedim. Bunlar da dinleniyorlar zaten. Hamurlarım da bana benzedi. Hiç dinlenme yok bunları. Çok unlu açmamaya çalışacağım canlarım. Ama hamurumuz çok güzel oldu gerçekten. Sizlerin de gördüğü gibi hemen hamurumuz büyüyor.
Hamurumuz biraz büyüdükten sonra büyük oklavamızı aldık. Allah büyük. Saat şu anda akşamın 7.30'u tam. 7.30'unda başladım. Tabii ki bir maşallahınızı alırım canlarım. Şimdiden teşekkür ederim sizlere. Beğenilerinizi, abone olmayı canlarım unutmazsanız çok memnun olurum. Birazcık büyük açacağım bunları. Tepsimiz fırın tepsisi olduğu için yuvarlak tepsi değil. Tepsinin piştikten sonra fırın tepsisinin kenarları ister istemez yukarı kalkıp ortasında kalmasını istemediğim için hem en üsttekini biraz daha anormal büyük açacağım. En üsttekini. O iki topu zaten biraz daha büyük bıraktım. O yüzden bir de en alttaki hamurumuzu sudan geçirmeden pişireceğiz biliyorsunuz. Çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. Şu kenarları özellikle canlarım. Kenarlarına bastıra bastıra şöyle açacağız. Şöyle. Yeterli. Şimdi şu temiz bezimi de ben canlarım yanıma açacağım. Şöyle. Heh. Hamurlarımı alacağım. Şu şekilde yanıma sereceğim. Evet. Çubuğumu değiştirdim. İnşallah güzel olacaklar.
Maşallah hamurumuza değerli takipçilerim. Şuraya bakın. Ama bunu sert yoğurursanız asla bunu açamazsınız. Gene tekrar edeyim size. Elime yapıştı. Hamur sofraya yapıştı. Bu olmadı. Eğer böyle yaparsanız asla bu su böreği olmaz canlar. Bunun özelliği o. Ele yapışacak hamuru. Oklavamızı da şöyle şöyle geri çekerken biraz bastırın, tamam. Çok yorum alıyorum ben böyle hamur yaparken. Filizciğim işte benim hamurum büyümüyor. Büyümüyorsa hamurunuz çok sert yoğurmuşsunuzdur ve açılmadığı için sert hamurun siz de açılmaya açılmaya yine de bilmediğiniz için canlarım. Bilmeyenlerimiz de var, genç kızlarımız olabilir. Benden daha iyi yapanlar da var mesela. Ama açılmadığı için de siz anlamayarak tabii ki boyuna un vurursanız bu sefer hiç açılmaz. Yorumlarınızdan da aklımda kaldığı kadar da canlarım cevaplamış olayım.
Yazdım.
Şöyle. Maşallah var hamurlarımız. İnşallah böyle de sudan çıkarlar. Böyle olursa en fazla bir saate iki tepsi yaparız.
Bunlar şimdi kuruyacaklar mı orada?
Yok. Bu iki tepsiyle ben böyle açacağım.
Evet.
Ondan sonra pişirmeye birazdan kalkıp suyunu koyacağım. Yağını eriteceğim. Sonra haşlayıp yerine koyacağım.
Ha, şimdi orada açıyorsun ya.
Ha.
Kururlar mı diye şeysini.
Kurursun, hiçbir şey olmaz.
Ha, onu diyorum.
Yok.
Kaç tane daha açacaksın?
Hepsini açacağım bunları.
Saymadım da kaç tane var diye ondan dolayı.
16.
Oo.
Tam iki tepsilik. 16 mı? Ya 16 ya 18. 7, 7, 9, 9, 18. Bilmiyorum. Ya 16 ya 18. Takipçilerim bilir, ben onu. Canlarım ben böyle bunları şimdi bitireyim. Zamanınızı almayayım. Ne kadar çektik bilmiyorum. Bir de haşlarken o zaman görüşürüz.
Evet canlarım, görüyorsunuz ben şurada tereyağımı bir de sıvı yağımı şöyle yarım kilo tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ burada var. Gene iki tepsilik için. Şurada da bu yağım suyum unlanırsa ekstra gene su koydum buraya onun için. O yani fazlalık. Suyumuz canlarım bu şekilde kaynayacak. Bakın fokur fokur edecek. Başka olmaz. Şöyle tuzumuzu da attım. Tepsimizin altına bir tane haşlamadan koydum. Buraya da soğuk suyumuzu koydum. Şimdi hemen bir tane hamur getireyim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yırtılmayacak. Şunu da dün Erdoğan Bey aldı bana canlarım. Bu da buna kısmetmiş. Vallahi çok da güzel. İnşallah da güzel güzel de hamurlarımız yırtılmaz. Güzelce ne olurlar değerli takipçilerimiz. Şöyle. Unsuz açmaya çalıştım. Unsuz açarsanız canlarım kalın kalın olmaz hamurlarınız, yufkalarınız. Bir de suyunuz da tez kirlenmez. O yüzden şöyle pişsinler birazcık. 30'a kadar sayın canlarım. 30'a kadar saydınız mı bakın nasıl kabarıyor, pişiyor. Bak. Gördünüz mü? Heh. Bakın. Evet. Şimdi bunu alabiliriz. Maşallah. Şöyle hemen soğuk suyumuzun içine koydum. Bakalım yırtılacak mı? Asla. <laughs> Şöyle. Hemen canlarım tepsimize dizeceğiz. Şöyle. Vallahi incecik öldüler canlarım. Şuraya bak. İnanmazsanız bakın yani. Ha. Şöyle. Tepsimizi de yağladım bu arada. Şu kenarlarını da. Şöyle.
Yağımızı da buraya alalım. Bunun üstündeki tortusunu almama gerek yok. Baklava da alıyoruz ama börek de almıyorum ben. Şöyle çok yağlı olmasın, yağsız da olmayacak canlarım. Tekrar gene hamurumuzu koyalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ucundan aşağı doğru. Şöyle bir hepsini ıslatıyorum. Bakın. Heh. Şimdi bir daha çok ellemiyorum bunu canlarım. Bu şimdi bakalım pişti mi ne hale gelecek. 4 tane de bir de arasına şöyle yapmış olduğum harcımızı, peynir, yağlı peynir ve maydanozumuzu hazırladım. Bakın canlarım. Bu şekilde olduğu zaman hamurumuz olmuş demektir. Gördünüz mü? Bismillahirrahmanirrahim. Bu suyumuz ısındığı zaman değerli takipçilerim, soğuk suyumuz ısınırsa bunu değiştireceğiz. 2, bak şimdi ısındı mesela. 2-3 yufkada bir bunu değiştiriyoruz. Bakın. Şöyle. Elimden gelenin en güzelini, en temizini yapmaya canlarım çalışıyorum. İnşallah severek, beğenerek yerler. Şöyle. Tekrar hamurumuzu alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kepçemiz de kepçe. Allah ömrünü uzun etsin Erdoğan Bey'in. Ben bu kadar büyük istemediydim ama işime yaradı. Allah razı olsun. Hı. Nasıl Zeynoş?
Gut.
Aşağıda inmiyor. <laughs> Şuraya bakın canlarım, şuraya. Ya. Şimdi bu suyunu değişeceğim. Yumurta çok önemli canlarım. Yumurta köy yumurtası olunca böyle inanın çok güzel oluyor. Şu şekilde. Fazlalığını kenarlarına koymuyoruz. Böyle canlarım, ben şimdi buna devam edeyim. Evet, kaç tane koyduk? 1 1 2 3 mü koyduk Zeynep? 1 2 3 koymuşuz, evet.
Galiba.
Yine görüşürüz. Evet sevgili takipçilerim, böreğimiz pişiyor. Şuraya böreğimizin hallerine bakın. Böreğimizi ben bilerek kesmedim canlarım. Bunları ben şimdi sabah zaten göreceksiniz inşallah. Piştikten sonra kesip öyle vereceğim isteyene. Çünkü orada öyle olması gerekiyor. Bir açılışa gidecek böreklerimiz. Bunları tabii ki sipariş veren ablaya da buradan çok çok selamlarımı söylüyorum. Onu çok seviyorum. Kendi gibi börekleri de kalbi gibi güzel oluyor. İnşallah tadı da güzeldir. Böyle size bunu da çekmek istedim. O yüzden kesmeden pişirdim. Şimdi şu ortasına bir böyle delik açacağım. Havası insin diye. İçi de güzel pişti çünkü. Baktım. Birazdan bir 10 dakikada alacağım onu orada. Bir maşallahınızı alırız canlarım. Evet sevgili takipçilerim, böreklerimiz bitti. 4 tepsi değil, ben tabii ki bize de bir tane yapıp buzluğa koydum. 5 tepsi açtım. Şöyle böreklerimizi de sizlere göstereyim. Şöyle canlarım, çok da güzel oldular. Şimdi bunları ben küçük küçük canlarım keseceğim. Şöyle tepsiler aldım. Daha güzel olacağını umdum yani. Şöyle tepsilerimize canlarım, bunların içlerini ben güzel sildim. Şimdi bunları ben yaptığım zaman canlarım kesmedim. Şöyle bakın böreklerimize. Çok güzel. Gerçekten çok güzel oldular. Kesmedim ki piştikten sonra keseyim diye. Şöyle çok küçük değil, çok da büyük değil. Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi bu kadar zamandır gerçekten bunu da itiraf edeyim. Yaparım böyle şeyleri. Yapmayı da severim. Ama bunlar gibi yok. Bu çok güzel oldu. Vallahi. Şöyle. Heh. Şöyle sırayla canlarım bunları böyle kesip kibar kibar tepsimize dizeceğim. Üzerlerine folyo ile kapatacağım. Ve yerine teslim edeceğim canlarım. Ben bunları keseyim, vaktinizi de almayayım. Gene görüşürüz inşallah. Hadi bakalım. Evet sevgili takipçilerimiz, böreklerimiz hazır. Şöyle hazırladım. Kimi burada, kimi burada. Yiyenlere afiyet olsun. Benim de ellerime sağlık. İnşallah çok güzel bir gün olur. Onları da buradan öpüyorum. Sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Sizler de Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.